İlk düdük, mücadele başlıyor. İyi seyirler diliyorum sevgili futbol severler. Masuaku. Gedson Fernandes girdi araya. Fernandes süratli. Gedson Fernandes ikinci rakibiden de kurtardı. Fernandes ceza sahasında. Fernandes pasını verdi içeriye doğru. Gol pozisyonu kalecinin kucağına. İlk ciddi atak. Beşiktaş biraz daha fazla topa hakim. Valentin Rozier 11 dakikalık bölümde. Şimdi pas Abubakar'a doğru. Abubakar hareketlendi. Yerde kaldı, faul. Abubakar. Beşiktaş kullanacak serbest vuruşu. Erkan Özdamar'a yaklaşmayın diyor. Savunmanın arkasına atılan top, Abubakar böyle hareketlendi. Yerde kaldı, serbest vuruş. Fernandes, Can. Can üzerine gitti rakibine. Can kaleye baktı. Can vuruyor. Direğin üzerinden dışarıya. Can Keleş. Adem Ljajic yapıyor ortayı. Ceza sahasına. Hacı Ahmetoviç. Gedson Fernandes önde alıp gitmek istediği yerde kaldı, faul. Elini cebine götürdü. Beşiktaş oyuncularının itirazları var. Sarı kart çıktı. Münir Levent Mercan karşılaşmadaki ilk sarı kartı görüyor. Gedson Fernandes top istedi. Savunmanın arkasına. Gedson Fernandes kafanı indirdi. Arka tarafa Muleka kontrol etti. Kaleye baktı. Muleka vurdu. Savunmadan döndü. Masuaku. Abubakar. Abubakar döndü. Abubakar. Abubakar. Dituro. Salih Uçan. Onur Bulut'a gönderdi. Onur pasını verdi Abubakar. Abubakar topla buluştu. Ceza sahasında Abubakar yerde kaldı. Penaltı. Beyaz noktayı gösterdi Erkan Özdamar. İkinci yarının hemen başı. Abubakar yerde kaldı. Penaltı. İtirazı var Karagümrüklü oyuncuların. Abubakar geldi. Abubakar vuruşunu yapıyor. Kaleci kurtardı. Dituro kurtardı. 48. dakika.
Abubakar penaltıda Dituro'yu geçemiyor. Masuaku'nun ortası ceza sahasına doğru. Dituro elinden kaçırdı. Gol pozisyonu. Top ağlarda ama öncesinde Erkan Özdamar düdüğünü çaldı. Rozier. Onur Bulut. Onur pasını verdi Gedson Fernandes'e. Fernandes'in pası Abubakar. Tekrar Onur. Güzel bir hareket. Kaleye baktı. Onur vuruyor. Direkten döndü. İşte az önce yaşananlar. Bu vuruş. Rebic. Masuaku yapıyor ortayı. Bir kafa direkten döndü. Atak devam ediyor ceza sahası içinde son anda savunma. 66. dakika Abubakar. İkinci yarıda Beşiktaş çok daha etkili fırsatlar yakaladı. Onur içeriye doğru girecek yerde kaldı. Sarı kart çıktı. Yardımcı hakeminin uyarısıyla anlayabildiğim kadarıyla Onur'un yerde kaldığı an. Şimdi Salih. Salih'in pası. Abubakar çaprazda. Abubakar karşı karşıya, Abubakar vuruyor. Direğin üzerinden dışarıya. Bayrakta kalktı. 76. dakika. Pozisyonun tamamlanmasını bekledi Abdullah Bora Özkara. Lawrence. Necip'in müdahalesi. Ceza sahasına doğru. Salih'in itirazı var. Erkan Özdamar devam dedi. Rebic topu önüne istedi. Ante Rebic. Rebic. Rebic ceza sahasında. Rebic pasını verdi, gol pozisyonu. Kale sahası içine doğru. Semih'in vuruşu savunmadan döndü. Beşiktaş'ın gole yaklaştığı an. Necip. Gedson Fernandes. Salih. Tekrar Necip. Omar Colley tüm hatlarıyla Karagümrük yarı alanında Beşiktaş. Masuaku orta ondan ceza sahasına Onur kafanı indirdi. Fernandes vuruyor ve gol! Gedson Fernandes 85 dakika Beşiktaş taraftarı bu golü bekledi. Gedson Fernandes nefis bir gol attı. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş 1-0 önde.
89. dakika. Orta geliyor. Ceza sahasına doğru. Köşe vuruşu. Mendez geliyor. Mendez yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru. Karambol var. Savunma uzaklaştırdı. Onur. Gedson Fernandes'e. Fernandes topu aldı. Rebic top istedi. Fernandes'in pası. Rebic ceza sahasında. Rebic karşı karşıya. Rebic çalım attı. Rebic kaleye baktı. Onun da pası. Semih vuruyor. Savunma çizgiden çıkardı. Ve karşılaşmanın hakemi Erkan Özdamar maç bitti diyor. Beşiktaş Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 85. dakikada Gedson Fernandes'in attığı golle 1-0 kazanıyor ve 3 puanın sahibi oluyor.